Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin genel itibariyle bir tanıtımını yapacağız. Bu üniversiteye yeni kayıt olmak isteyenler veya yeni kayıt olmuş olan öğrenciler için üniversitenin işleyişi, sınav sistemi, kayıtları vesaire ne şekildedir? Bununla ilgili genel bir tanıtım yapacağız. Diğer Açıköğretim Fakültesi üniversiteleriyle ilgili de kanalımızda ayrı videolarımız var. Erzurum Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi ile ilgili ve de Eskişehir Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi ile ilgili kanalımızda ayrı ayrı videolar var. O üniversitelerin sistemini öğrenmek istiyorsanız da o üniversiteler için de o videolarımızı kanalımızdan izleyebilirsiniz. Açıköğretim fakültelerine genel itibariyle baktığımızda zaten işleyişi neredeyse aynı diyebiliriz. Genel itibariyle işleyişi aynı oluyor arkadaşlar. Sadece sınavların tarihleri, kayıt e, şekilleri vesaire ufak tefek değişiklikler olabiliyor. Şimdi İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesine nasıl kayıt yapabilirsiniz? Y K S'den kayıt yapabiliyorsunuz. Y K S'ye girdikten sonra üniversite tercihleri zamanı İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesini tercih ederek bu üniversiteyi okuyabiliyorsunuz. Yine bu üniversite ikinci üniversite olarak da kayıt yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir üniversiteden mezunsanız veya herhangi bir örgün üniversitede kaydınız varsa ikinci üniversite olarak bu üniversiteye sınavsız bir şekilde kayıt yapabiliyorsunuz. Yine yatay geçiş ve dikey geçişle de kayıt yapılabiliyor. Aday öğrenci bölümüne tıkladığımızda arkadaşlar burada ne şekilde kayıt yapacaksanız kılavuz var. Buradaki kılavuzdaki şekilde kaydınızı İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesine yapabiliyorsunuz. Kayıtlarla ve sınavlarla ilgili tarihleri akademik takvimden görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada kayıt tarihleri var. Bakın aşağı doğru. Ne şekilde kayıt yapacaksanız burada yapacağınız kayıtla ilgili tarihler verilmiş. Bu tarihler arasında kayıtlarınızı yapabiliyorsunuz. Yine ders seçme, ders silme, ekleme gibi, ders muafiyeti gibi tarihler burada mevcut. Güz dönemi ve bahar dönemi var. Diğer üniversitelerde olduğu gibi bir yıl iki dönemden oluşuyor. Güz dönemi ve bahar döneminden oluşuyor. Ders işlemleri bu şekilde arkadaşlar. Sınav tarihlerini de buradan takip ediyorsunuz arkadaşlar. Diğer üniversitelerde olduğu gibi ara sınav yani vize sınavı oluyor arkadaşlar. Daha sonra da yarı yıl sonu sınavı. Diğer üniversitelerde final sınavı deniyor. Burada bitirme sınavı deniyor arkadaşlar. Yarı yıl sonunda başaramadığınız dersleriniz olursa daha sonra da telafi sınavları yapılıyor arkadaşlar. Diğer üniversitelerde bütünleme sınavı deniyor. Burada da telafi sınavı deniyor arkadaşlar. Mantık olarak aynı, sadece isimleri değişiyor arkadaşlar. Yine burada güz dönemi tarihlerini ve bahar dönemi tarihlerini buradan takip edebilirsiniz. Mezuniyet üç ders sınavı var arkadaşlar. yirmi dört Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde yapılacak. üç ders sınavı şu oluyor arkadaşlar. Mesela e, siz son sınıf öğrencisiniz ve üç tane dersiniz kaldı veya üçten daha az dersiniz kaldı mezun olmak için. Tüm sınavlara girdiniz ama bu üç tane dersi veremediniz. üç tane dersiniz kaldı. Son kalan üç tane dersten veya daha az dersiniz de kalmış olabilir. iki tane dersiniz de kalmış olabilir. Yine bu üç ders sınavına girersiniz. Son kalan üç tane dersinizden üç ders sınavına girerek mezun olabiliyorsunuz. Yine bu üç ders sınavında da başaramazsanız kalan derslerinizi artık gelecek eğitim yılına kalıyor kalan dersleriniz. Ee, ama bu üç ders sınavında başarırsanız mezun oluyorsunuz. üç ders sınavının mantığı da budur. Burada ders materyalleri var arkadaşlar. Buradan ders materyallerine ulaşarak derslerinize çalışabilirsiniz. Biraz da sınavlarından bahsedelim. Sınavlar aslında diğer üniversitelerle aynı şekilde, diğer açık öğretim üniversiteleriyle aynı şekilde hiçbir farklılık yok. Tarihleri vesaire değişiyor. Biraz önce videonun başında da söylemiştik. Sınav sistemleri aynı. Yine dört yanlış bir doğruyu götürüyor. Sınavlarınıza yine yaşadığınız ilde girebiliyorsunuz arkadaşlar. Tüm açık öğretim sisteminde bu şekildedir. Yaşadığınız ilde girersiniz. Yani üniversiteye gitmek gibi bir durumunuz yok. Kayıtlarınızı da yine uzaktan yapabiliyorsunuz yaşadığınız ilden. Üniversiteye ne kayıt için ne de sınav için gitmenize gerek yok. Tüm işlemlerinizi yaşadığınız ilden halledebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genel itibariyle İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin tanıtımı bu şekilde diyebiliriz. Sizler de kayıt olduğunuzda zaten yavaş yavaş daha detayları da öğreniyorsunuz. Üniversitenin programlarına da yine buradan bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Açık öğretim programları, e, lisans programları ve ön lisans programları. Diğer üniversitelere göre burada biraz daha az programlar var ama yeni yeni programlar da eklendiğini buradan görüyoruz arkadaşlar. Bunları tercih edebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, biraz önce de söylediğimiz gibi bu üniversitelere kaydınızı yaptıktan sonra zaten daha detayları yavaş yavaş öğrenirsiniz. Bu üniversiteyle ilgili detayları, önümüzdeki süreçteki tüm detayları kanalımızdan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki üniversitenin sitesinden de takip edebiliyorsunuz ama buradan sadece yazılı olarak bilgiler paylaşılıyor. Biz daha detaylı bir şekilde kanalımızda bu bilgileri sizlerle paylaşıyoruz. O yüzden kanalımıza abone olun ve kanalımızı takip etmeye devam edin. Tüm gelişmelerle ilgili ve tüm duyurularla ilgili videolar hazırlayıp sizlerle kanalımızdan paylaşacağız. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.